yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası astrolojik olarak oldukça yoğun bir hafta bizi bekliyor. Kasım ayına geçerken toparlandıracak daha iyi etkilerin olduğu bir süreç içerisindeyiz. Bunları şimdi biraz sizlerle detaylandırmak istiyorum. Öncelikli olarak astroloji kanalıma abone olup paylaştığım videoları beğenirseniz bana destek vermiş olacaksınız. Bunun için şimdiden çok teşekkür ederim. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Evet, yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası yılın bu zamanında Kasım ayına geçmeden önce aslında bize çok destekleyici bir enerji içerisinde bu geçişi sağlayacak. Gökyüzünde şu günlerde Yengeç Burcu, Akrep Burcu ve Balık Burcu arasında büyük su üçgeni kalıbını yaşıyoruz. Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter, Akrep Burcu'ndaki Merkür, Mars, Balık Burcu'ndaki Satürn, Neptün'le beraber bu üçlüler, bu gezegenler arasında, bu üç burç arasında değişip birbirlerine üçgen atarak ilerlenen etkileşimler içerisindeyiz. Bu haftada özellikle Merkür ve Mars'ın hareketleriyle bu etkileşimleri yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Hatta Kasım ayının ilk haftasının sonuna kadar da bu durumlar devam edecek. Peki buna bize ne fayda sağlıyor derseniz, özellikle iletişimlerde, ilişkilerde akışın daha rahat olmasını, daha anlaşılır olmasını, duyguların daha rahat bir şekilde aktarımını ve hem kendi kişisel hayatımızda hem de globalde biraz daha insanların daha fazla birbirine empati gösteren bir durum içerisinde olacağını işaret ediyor. O yüzden bugünlerden faydalanmak aslında güzel olacaktır. Şimdi bu haftanın özelinde bunları biraz sizler için detaylandırmak istiyorum. Öncelikli olarak haftaya Mars Akrep Burcu'nda, Jüpiter Yengeç Burcu'nda bu ikili arasındaki üçgenle başlıyoruz. yirmi sekiz Ekim'de bu etkiyi oldukça yoğun bir şekilde göreceğiz. Bu aslında oldukça yüksek bir motivasyon ve duygusal eyleme izin veren bir etki yaratabilir. Harekete geçmek için, hedeflerimizi tutkuyla sürdürebilmek için, hatta bunları gerçekleştirmek için fırsatlar, şans mevcut olabilir. Bunları bulabiliriz. Hatta bu şansları da kovalamanızı öneririm. İçsel sezgileri de kullanarak bir destek alabiliriz. Çevremizdeki insanlar, yakınımızdaki kişiler, ailemiz, akrabalarımız hep bize yapmak istediklerimizi, harekete geçmek istediğimiz hayalimiz konularında bize bir destek Burada duygusal güvenlik, aile, maneviyatla ilgili konular, yaşadığımız alan, gene yaşadığımız topraklar, vatan, millet konuları, herhangi bir evle ilgili yerleşim, taşınma, alım, satım, yurt dışı konularıyla ilgili bir durumlar varsa hep bunlarda harekete geçmek motivasyonumuzun yüksek olacağını söyleyebilirim. Burada özellikle sağlam temeller kurma fırsatı bulabiliriz. Burada önemli olan enerjiyi iyi yönlendirmek olacaktır. E, duyguları bastırmadan gerçekten e, kendimize güvenerek, özgüvenimizi yüksek tutarak bunları hayata geçirmek bize destekleyecektir. yirmi dokuz Ekim'de çok hareketli gökyüzü. Bu üçgenler gene oldukça yoğun bir şekilde bizi o gün meşgul edeceğe benziyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı şimdiden kutlarım. Türkiye haritasının da yeni bir senelik yeni haritasına da yirmi dokuz Ekim tarihinden itibaren geçiş yapacağız. Bu su üçgeninin de oldukça olumlu etkilerini umarım önümüzdeki dönem içerisinde hepimizi birleştirici özelliğiyle gösterir. Evet, o gün neler oluyor? Akrep Burcu'ndaki Merkür ile Balık Burcu'ndaki Neptün arasında bir üçgen açı var. Bu özellikle sezgisel algıyı çok yükseğe taşıyabilir. İlhamları, hayalleri daha fikre döndürmeyi, fikirleri de harekete geçirmek için destekleyici bir akış. Gene rüyalar, sezgiler, iç sesimiz burada oldukça yoğun bir şekilde bizi yönlendirebilir. Bunlara dikkat edelim. İlham kaynaklarını, yaratıcılığımızı o günlerde üstüne gitmek ve güzel eserler çıkarmak için kullanabiliriz. Yine aynı gün Akrep Burcu'ndaki Mars, Balık Burcu'ndaki Satürn'le bir üçgen açı yapıyor. Bu da çok destekleyici bir etkileşim yaratacaktır. Şöyle ki duygusal olarak bir olgunlaşma, duygularla düşünceleri, hareketleri uyum içerisinde hayata geçirmek için ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir sorumluluk almamız gerekiyor? Nasıl bir yapılandırma yapabiliriz? Hep bunları destekleyen ve harekete geçmemizi de bize sağlayan bir ortam oluşabilir. Burada sabırlı adımlar atmak önemli. Kalıcı sonuçlar yapmak için hani çok birdenbire harekete geçmeden sabırlı, temkinli ilerlemenizi öneririm. Yine aynı gün yirmi dokuz Ekim'de Merkür Neptün'e yirmi dokuz derecede bu üçgeni yaptıktan sonraki bu aslında bir tamamlanma, bir zihinsel hayal, zihinsel vizyonun tamamlanmasıyla ilgili bir etkinin hemen ardından Yay burcuna geçiş yapıyor. Merkür aslında Yay burcunda zararda.
Çok fazla kendi özelliklerini ortaya koyma konusunda biraz çabalamamız gereken bir durum ortaya çıkarıyor. Çünkü Yay burcu daha geniş, hayatı daha geniş anlamdıran, anlamlandırmalar katan, daha derin bilgilere ulaşmayı hedefleyen, bulunduğun alanın dışına çıkmaya çalışan bir ateş enerjisi ve bu tabii Merkür'ün burada biraz daha detaylarda kalması, biraz daha yüzeysel olaylara yaklaşması, hızlı hareket etmesi yayla çok uyuşmayabilir. Burada daha fazla fikirleri hayata geçirmek için gayret göstermemizi, daha bilinçli olmamızı bizden isteyecektir. Burada doğru düşünce, ahlaklı olmak, iletişimleri dürüstçe yürütmek çok önemli. Yüksek bir bakış açısı var. Bu yüksek bakış açısını yakalamak için biraz daha zihinsel olarak kendimizi eğitmemiz gerekebilir. Fikirler genişleyebilir, vizyon artar. Büyük resmin görülmesi önemli. Yoksa detaylar içerisinde büyük resmi kaçırırsak istediklerimiz şekilde harekete geçmekte zor olacaktır. Odaklanma problemi yaşayabiliriz. Aslında zihin çok coşkuludur Merkür Yay'dayken ama bir yandan da bu coşkuyu hayata geçirmekte zorlanabilir. Çünkü dağınık, çok fikir yürütebiliriz, ortaya çıkarmak isteyebiliriz ama odaklanma az olduğu için bunlar arasında da kaybolabiliriz. Burada Merkür yaya, Yay burcuna geçtiğin, geçmesiyle aslında bir noktaya daha önem göstermek istiyorum. Şöyle ki dokuz on Kasım'da durağan pozisyonuna geliyor ve on bir Kasım gibi de retroya dönüyor Merkür. Ve iki Ocak'ta ancak Yay burcundan tekrar çıkmış olacak ve Oğlak burcuna geçecek. Bu sebepten dolayı oldukça uzun bir süre aslında Merkür Yay burcunda olacak. Yani üç evresi var. Önce dokuz on Kasım tarihlerinde durağan pozisyona geçerek geri pozisyona dönecek. on dokuz Kasım'da tekrar Akrep Burcu'na geri dönecek. Aslında bize Akrep Burcu'ndaki tutkulu, iradeli, kararlı fikirleri ortaya koyma enerjisini tekrardan bir toparlama imkanı verecek. Sonra yirmi dokuz Kasım'da düze dönecek ve bir Aralık gibi hızlanma yoluna tekrar başlayacak. Bu Akrep Burcu'nda olacak. on iki Aralık'ta tekrar Yay burcuna geçecek ve iki Ocak'ta da Yay burcundan çıkacak. Oldukça uzun bir süre bu Merkür'ün bir burçta kalması için. Çünkü genelde bir burçta üç hafta içerisinde geçer. Ama Merkür Yay'ı biraz uzun yaşayacağız. Bu retroya yaklaşırken bu genişleme, hayattaki konulara verdiğimiz anlam ya da hayatımızı büyütme, daha geniş bir perspektife taşıma konularında bize Böyle defalarca birkaç kere önümüze konuları getireceğe benziyor. Burada hem iç sesimizi dinlemek, sezgilerimize güvenmek hem de dış dünyanın somut konularıyla bir dengede kalmak konusuna dikkat edelim. Aslında önemli bir geçiş köprüsü pozisyonu oluşacak. Burada gerçekleri paylaşmak önemli ama kalbimizden de gelen sesi dinlemeye çalışalım. Evet, otuz Ekim'de Merkür Yay burcuna geçer geçmez Uranüs'le bir karşıtlık yapıyor. Aslında bu da o gün için önemli bir açı. Burada ikizlerin hareketlilik, fikir, çünkü Merkür ikizlerin de yöneticisi. İkizlerdeki Uranüs de bizim sıra dışı, farklı, böyle fikirlerin çok fazla zihnimizde dolanmasını, bir anda bir fikirden öbür fikre atlamayı, sıra dışı, orijinal konularla ortaya çıkmayı aslında getiriyor. Gene iletişim alanındaki hızlı akış burada biraz daha odaklanmanın getireceği sıkıntıyla oralarda bir dengesizlikler yaratabilir. Düşünceler biraz daha e, sürprizli olarak haberler şeklinde e, bize ulaşabilir. Gene hem dünya arenasında hem kendi ülkemizde, kendi özel hayatımızda ani beklenmedik fikir değişimleri ortaya çıkabilir, yön değişiklikleri olabilir. Burada duygusal olarak biraz kararsız hissedebiliriz. Yani bir anda gelen fikirler karşısında kendimize olan güveni kaybedebiliriz. Bu yüzden çok fazla direnç göstermeden değişen koşullara adapte olmaya çalışmak iyi olacaktır. Hemen harekete geçmeden biraz daha olayları, konuları daha derinlemesine anlamaya çalışalım. Merkürle Uranüs'ün karşıtlığından sonra otuz bir Ekim'de ertesi gün gene Merkür ile Kova burcundaki Plüto arasında bir olumlu etkileşim yaşayacağız. Plüto bir derecede, Merkür de bir dereceye geçtiği zaman buralarda altmışlık bir açı olacak. Bu da zihnin daha derinleşmesini getirebilir. O gün olayların biraz daha derinine inme potansiyeli oluşabilir. Araştırmalar yapabiliriz. Herhangi bir sunum yapmak, kendi fikirlerimizi, gücümüzü ortaya koymak, karşımızdaki kişileri ikna etmek için daha fazla çaba gösterebiliriz. Gene gizli kalan bilgiler ortaya çıkabilir. Aslında bu hafta biraz böyle hani çok daha ulaşılamayan sırların, gizlerin de ortaya çıktığı günler e, bizi bekliyor olabilir. E, bu özellikle zihinsel farkındalık, bu duygusal geçişler içerisinde e, bilgiyi bir dönüşüm için kullanmak daha iyi olacaktır. E, bir Kasım'da gene önemli bir e, gökyüzü etkileşimleri var. E, bu Akrep burcundaki Güneş ile Balık burcundaki Ay arasında bir üçgen açı oluşuyor. Biliyorsunuz Kuzey Ay düğümü de Balık burcunda. Ee, gene burada kadersel olarak Kuzey Ay düğümü etkilerini de o gün yaşayabiliriz. Güneş ile Ay arasındaki bir olumlu etkileşim, isteklerimizi, arzularımızı duygusal olarak dile getirmeyi, harekete geçmeyi bize destekleyici bir gün sunacaktır. Özellikle sezgilerimizi çok iyi kullanabiliriz. Burada bir farkındalık seviyemiz daha yüksek e, olabilir. E, sanki doğru yolda mıyım gibi bir soruyu cevabını arayacağımız bir gün. E, ve bu cevabı da ancak bir içsel e, ses ile duyma fırsatı da oluşabilir. Kadersel olarak da önümüze çıkan konular, kişiler, hayatın akışı içerisinde o gün karşılaştığımız bir farkındalık yaratan durumlar da bizi destekleyebilir. Aslında bu uyumlu adımlar atmak için bu kadersel oluşumlar olabilir. Buna biraz açık olalım. Affetme, bağışlama, başkalarına yardım etme, destek olma, el açma gibi durumlar varsa hep bunlar için de biraz kendimize bu alanlarda da farkındalık yaratalım derim. Özellikle ruhun sesini dinlemek bizi o gün yönlendirecektir. Bizim bir pusulamız olacaktır. İç sesimize güveneceğimiz bir gün olabilir. iki Kasım'da haftanın artık son günü. Aslında bu açı biraz daha netleşmeye başlıyor. üç Kasım'da bu tam olarak netleşecek ama etkilerini iki Kasım itibariyle de haftayı kapatırken de görmeye başlayacağız. Yengeç burcundaki Jüpiter ile Terazi burcundaki Venüs arasında bir sert etkileşim oluyor. Burada bir kare açı oluşacak ve üç Kasım hafta başına kadar da bunu yaşayacağız aslında. Bu hem duygusal hem de ilişkiler konusunda biraz böyle abartı, aşırılıklar getirebilir. Ee, sanki isteklerimiz yerine gelmiyormuş gibi e, böyle daha kibirli, daha fazla e, olay çıkaran söylemler içerisine girebiliriz. Burada denge önemli. Fazla mı veriyorsun, fazla mı alıyorsun? Bununla ilgili ilişkilerde biraz kendi kendimize ya da karşımızda olan kişilerin tavırları da bize onay arama ihtiyacı çıkartabilir ya da beklentiye girme artabilir. Bu da biraz gerilime yol açabilir. Hani buna dikkat edelim. Bu özellikle hafta başında, bu haftanın başındaki bu duygusal su üçgeninin bizi destekleyen enerjisini önümüzdeki hafta kapatırken bunu biraz daha gerilimli ya da çelişkili bir duruma taşımamamızı öneririm.
Burada gerçekten neye ihtiyaç duyuyorsun? Hani bir denge içinde mi bir ihtiyacın var? Takdir edilmek mi istiyorsun? Sevgi alışverişinin karşılıklı olmasını mı istiyorsun? Biraz buralarda duygusal cömertliğini de dengeyle sunmanın iyi olacağını söyleyebilirim. Evet, genel olarak haftaya bir güven, bir şifa, bir ruhsal arınma, temizlik, kendimizi bu su enerjisiyle yükselteceğimiz bir süreçle başlıyoruz. Merkür'ün Yay burcuna geçişi yaklaşık yılbaşının ertesine kadar özellikle bizi zihinsel alanda anlamlandırma, düşünceleri biraz daha yüksek bir seviyede hayatımızda kullanma konularında yol açacak. Düşünce kalıplarını açıyor olacak. Hafta sonunda da biraz ilişkiler, sınırlar, dengeler, ölçü teması e, vurgulanıyor olacak. E, güzelliklerle gelen bir hafta olmasını dilerim. E, Kasım ayına da e, hazırlanacağımız e, ve kendimizi biraz daha e, iyi hissedeceğimiz bir hafta e, olmasını dilerim. Görüşmek üzere.